<laughs> Tavuğa kaydıraktan mı kaydıracaksın?
Ben çok korkuyorum.
Aha, Göktürk tavuğu yakaladı. <laughs> Yakaladın mı tavuğu?
Ben korkuyorum.
Evet sev. <laughs> Tavuğu yakaladın ya oğlum sen.
Şey baba, tavuk yapar mı tavuk?
Baba öyle şey böyle.
Evet sev oğlum. <laughs> Aferin lan, yakaladın tavuğu. Sev öyle tavuğu. Yoruldu, <laughs> yoruldu hayvan. Ne yapacağını şaşırdı bak.
Baba.
Ben çok korkuyorum.
He.
Baba bir şey yapar mı? Baba.
<laughs> Ne oldu? <laughs>
Hey tavuk!
Yapma. Suratını yaklaştırma oğlum. <laughs> Parmağını ham mı yaptı? <laughs>
Ya baba seveyim mi?
Vay be Göktürk, bravo. Yakaladın tavuğu sonunda.
Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ben çok korkuyorum. Bak.
2 saattir burada döndüler değil mi baba?
Evet, 2 saat kovaladı kovaladı sonunda yakaladı. Evcilleştirdi tavuğu bildiğin. Ne yapacaksın? Tasma takıp gezdireceğiz mi onu?
<laughs>
He?
Diyorum size.
Oo bak ya.
Barbie de onu gördü.
Evet.
Bak.
Barbie dokunabilir mi?
Evet.
Bak baba ayak bak.
Benim yerime.
Evet. Aha.
Ben korkudan <laughs> Aha.
Aha.
Barbie nasıl bir histi? Korkunçtu. Bakın ısırdı. Bak bak.
Evet. Evet.
Göstersene baba.
Isırmış. Evet, ısırmış Barbie'yi.
<laughs> Ne yapayım baba korkuyorum. Şöyle babamın yüzüne sildim.
Hadi gidelim Göktürk.
Ya hayır, o şey ben baba bu.
Ya baba gitme.
Seviyor musun onu?
Ben gidiyorum. Çok korkuyorum.
Yaklaşma, yaklaşma, yüzünü yaklaştırma.
İki var.
Baba şu kuyruğu mu? Aa, öptü mü?
<laughs> Evet. Yaklaştırma yüzünü demiyor muyum ben sana?
Aa,
Yaklaştırma yüzünü.
İn be artık. Baba tavuk yumurta çıkartıyor değil mi?
Çekil böyle oradan, gidecekse gitsin hayvan.
Tamam. Şu anda kameraya çekilirken yapamıyor, utanıyor. <laughs> Gerçekten baba şuradan çekemez.
Baba ayak.
Baba kaydıraktan da bir çeksin mi şöyle mesela?
Evet.
Çok korkunç gözüküyor hayvan.
Kokuştu ama.
Ya çok korkunç.
Korkunç değil ablası.
Kokuştu ama.
Baba bu tavuk yakalama ve yürüyüş videosu.
Bak.
Değil mi?
Evet.
Ayak.
Evet arkadaşlar. Yürüyüşte de sizinle beraber olacağız. Değil mi baba?
Hı.
Başardım. Artık bir tavuğum var. <laughs> Keşke bir midilim olsaydı.
Baba bu anne anne. Anne.
Anne mi o?
Aha, anne.
Evet, anne o.
Dokunabilir miyim? Arkadaşlar başardım. Dokundum.
Popo.
Poposu mu orası?
Baba kaka.
Atma yine kızım.
Kaka mı yapıyor?
Evet arkadaşlar burada da beni görmüş oldular.
Bu kaka ya kaka kaka.
Ama Göktürk azmine hayranım ya. Kovaladın kovaladın.
Ah!
Tavuğu yakaladın ya.
Süt ister mi? O kedi ya. <laughs> Senin acısı değil mi baba? Ben kaydıraktan kayarak.
O yoruldu.
Baba ben oradan çıkmam, ben kaydıraktan kayacağım.
O yoruldu şu an, o yüzden durdu.
Ben kaydıraktan kayarak
Çok acı ya.
Evet.
geldim.
Bu çok acı baba.
Evet oğlum.
Baba.
Bu arada bir
Hadi bay bay yap.
Ay.
Bay, buraya bay bay yap.
Baba.
Bay bay.